Birazdan Muhammed Ali efsanesini de konuşuruz. Şimdi önce şunu sorayım sana. Karşılaşma seni bir boks sever, bir spor sever olarak tatmin etti mi?
Simge, ben sana şöyle söyleyeyim. Mike Tyson'ı şöyle yürürken görmek bile, konuşurken görmek bile, onun anlattıklarını dinlemek bile insana çok büyük keyif verirken ringde yumruk salladığını her ne şart olursa olsun görmek muazzamdı. Öyle söyleyebilirim. Herkes şöyle bir şey bekledi. Kıran kırana Pac-Man'le Marquez gibi, Muhammed Ali ile Frazier gibi böyle bir maç beklediler.
Evet.
Aslında insanların böyle bir maç beklemesi hata.
Tabii.
Yani zaten beklentileri karşılamadı dediler ama ne bekliyordunuz? elli sekiz yaşındaki bir Mike Tyson'ın ringe çıkması yetmiyor mu? Bence çok yeterliydi. Beni son derece tatmin etti. Hatta karşılaşmanın sekiz roundu boyunca kalbim küt küt attı böyle bir şey olacak diye adama. Ee, çünkü Mike Tyson insanlara hep şöyle yaklaştı. Beni izlemiş olsaydınız, beni izlemiş olsaydınız gençlere sesleniyor ve izletti.
Hı hı.
Bakın benim ölüm bile, benim bitmiş halim bile dünyayı böyle salladı.
Hı hı.
Geçmişi şimdi düşünün.
Hı hı.
Nasıl sallamıştır.
Hı hı.
Bir mukayese edine getirdi aslında Mike Tyson.
Çok doğru. Peki bilerek yenildi yorumu yapanlar var.
Olur mu canım? Öyle bir şey yok. Zaten boksu çok iyi bilenler maçı izlediklerinde karşılaşmada bir kurgu olmadığını anında fark ettiler.
Hı hı.
Çünkü hele hele üçüncü roundda bir kırışma oldu. Eğer maçı izlediyseniz. Üçüncü roundda Mike Tyson bir e, karar verdi ve Jake Paul'ü knockout etme girişimine yeltendi.
Hı hı.
Ama Jake Paul de buna öyle bir karşılık verdi ki Mike Tyson onu başaramayacağını anladı.
Hı hı.
Neredeyse knockout'un eşiğine kadar getirdi Jake Paul onu. Hep kontrollü başladı. Burada bir tane kurgu vardı. O da Jake Paul'ün ne yapacağıyla alakalıydı. O kurguyu kendisi planladı, kendisi uyguladı.
Hı hı.
Mike Tyson'ı knockout mu edeceğim? Yoksa yeteri derecede hırpalayayım, maçı kazanayım yeter mi diyecekti.
Hırpalayacağım.
Yoksa basın toplantısındaki tokadın karşılığını verip bir fatura mı kesecekti?
Hı hı.
Bunu maç içinde planlamaya başladı. Şimdi ben beş bin küsür maç anlatmış, boks maçı anlatmış bir kişiyim. Dünyanın dört bir yanında, ringin kenarında, stüdyoda, off tüpte, her yerde bir göz var bende. Görüyorum. Yani evet, bu maç kurgu.
Kurgu mu, değil mi?
Bu maç değil. Bu maç şöyle, bu maç böyle. Mike Tyson karşılaşmasında da Jake Paul bir oyun kurmaya başladı. Hı hı. Baktı ki ben Mike Tyson'ı kesin yenebiliyorum. Bu maçı da aldım ve rolantiye aldı karşılaşmayı. Bunu söyleyebilirim. Ama yok sen çık maça. Ya sen Mike Tyson'a diyebilir misin? Çıkacaksın, yenileceksin.
<laughs> Bir tokatta.
Sen ne diyorsun ya? <laughs> Yani böyle bir şey söylenebilir mi? Veya Jake Paul'e diyecekler ki sen elli sekiz yaşındaki adama kaybedeceksin. Adamın en büyük hayali dünya şampiyonu olmak. elli sekiz yaşındaki bir adama kaybeder mi sence Jake Paul? Ya bunlar biraz böyle bilmemezlikten kaynaklı şeyler. Kurguydu, şöyleydi, böyleydi. Hayır arkadaşlar, yetmiş iki bin seyirci gelmiş. altmış milyon kişi ekrandan izlemiş.
Senin yayının da çok izlenmiş. Onu lütfen paylaşır mısın? Yani bence e, nasıl bir ilgiyle karşı karşıya olduğumuzu anlatan harika bir müstakil örnek.
Bir buçuk milyon kişi benim YouTube'daki canlı yayınımı izlemiş. Böyle bir şey olamaz.
İnanılmaz bir şey.
Bir buçuk iki saat içinde bence rekor olabilir.
Rekorun herhalde.
Böyle bir rakamı gördüğümde tabii tabii tabii.
Senin de rekorundur. Kanalının rekorudur herhalde, değil mi?
Tabii.
Evet.
Yani dünya genelinde altmış milyon izleniyor. Benim yayınım Türkiye'deki bir lokal yayın. Fight Club Türkiye YouTube hesabımda bir buçuk milyon izleniyor.
Bir buçuk milyon izliyor.
Ve ben dedim ki yıkıldı dünya. O zaman bu böyleyse. Yani beni bir de ben maçı şeyden anlatıyorum. Görüntüsüz. Sadece sesimi dinliyorlar.
Tabii.
Çünkü bana yazdı herkes.
Evet, evet.
Dediler ki Netflix'te Türkçe yayın yok. Bize yardımcı olur musun? Anlatır mısın maçı diye. Ha olabilir deyip YouTube'a geçtim. Anlatmaya başladım. Normal sohbet ediyordum. Sonra bir anda maça gerçekten komenteri yapmaya başladım. Derken yıkıldı ortalık.